Arkadaşlar merhaba, Poligonist'teyiz. Bugün ilk YouTube videomuzu çekeceğiz. YouTube için öncelikle küçük silahlardan başlayayım dedim ama bugün elimde Desert Eagle var. Yani gerçekten bu silahı görünce dedim bari büyüğünden başlayayım. Kıymetli bir dostumuzun taşıma ruhsatlı silahı. Şöyle göstereyim. üç elli yedi Magnum. Yaklaşalım isterseniz. Silahımız boş tabii ki. Kontrolünü de yaptık tekrardan. Meşhur oyunlardan, filmlerden, dizilerden hepinizin bildiği Deagle diye tabir ettiği, Counter'dan, işte Deli Yürek'ten, Kurtlar Vadisi'nden vesaire birçoklarınız esasında tanıyor. bin dokuz yüz seksen ikiden beri üretilmeye başlanmış. Amerikan tasarımı, İsrail üretimi bir silah biliyorsunuz. Ülkemizde üç farklı kalibresi var. üç elli yedi Magnum, kırk dört Magnum ve Desert Eagle elli A E Action Express diye dedikleri, tabir ettikleri. Şöyle bir silahımızı öncelikle tartalım. Şimdi herkes silah üç kilo, beş kilo falan böyle bir şeyler var. Teraziyi şöyle çevireyim. Önce bir ağırlığından başlayalım. Nasıl bir silah? Şarjörsüz ağırlığı bin altı yüz on gram. Boş şarjörüyle bakalım. bin yedi yüz on dokuz. De üç elli yedisi dokuz artı bir, kırk dördü sekiz artı bir, elli kalibresi yedi artı bir arkadaşlar. Tam dolu haline de bin sekiz yüz altmış beş gram geldi. Şöyle hemen şarjörünü çıkartalım. Esasında emniyetli bir silah. Horozu kurup emniyet mandalını açtığınızda, silahı emniyete aldığınızda iğne ateşlemesini kesiyor ve çok kolay sökülüp takılabiliyor. Şöyle göstereyim. Şuradan sökme mandalının düğmesine basıyorsunuz. Aynı Berettalardaki gibi. Burada indirdiğim anda namlu attı kendini öne. Direkt yukarıda kaldırıyoruz. Şöyle kalın etli bir namlusu var. Şöyle. Ve mekanizması bu silah diğerlerinden ayıran bildiğiniz makinalı tüfek mekanizması var arkadaşlar şuradan. Ve çift icra yayı var. Tabi bu kadar ağır bir kapağı da, yani kapağı da bakalım. Sürgüsü tam beş yüz gram geliyor. Namluya da bakalım elimizdeymişken.
Namlu dört yüz yirmi beş gram arkadaşlar. Yani baya baya fark ettiriyor kendisini. Şöyle geri toplayalım. Yine normal basit. Şöyle getirdik. Şuradan namlu kilitlerini, şuradaki boşluklar var. Tam oraya denk getiriyoruz. Direkt oturdu ve geriye gelip mandalı yukarı kaldırıyoruz arkadaşlar. Tetiği de esasında bu kadar büyük bir silaha göre böyle çok ağır sert gibi düşünebilirsiniz. Gayet yumuşak bir tetiği var. Namlu üzerinde şurada bir rayı var aksesuar takmak için. Bunun Amerikan yapımlarında, Amerikan modellerinde bunun üzerinde daha Picatinny ray var, delikli, boşluklu. Onlar Amerikan üretimi, bunlar İsrail Magnum Research firmasının Amerikan firmasıdır bu. Ürettiği efsane bir model ama tabii ki zevk tabancası arkadaşlar. Yani öyle günlük taşınabilecek, yani bu tabancayı zannetmiyorum belinde taşıyabilecek bir baba yiğit var mı? Yani şöyle koyduğumuz zaman her gün bununla dolaşmak mesele diye tahmin ediyorum. Yani şöyle belime taktığım zaman benim boyum bir doksan beş, biraz daha yakından alalım. Şuraya kadar geliyor neredeyse. Hani bel kasları kuvvetli olan arkadaşlar için veya şöyle koltuk altında falan baba yiğit pehlivanlar için taşınabilir. Onun dışında tamamen keyif amaçlı olarak belki ikinci, üçüncü, beşinci silah olarak veya daha sonrasında artık koleksiyonunuza ekledikten sonra tercih edilebilecek bir model olarak düşünüyorum. Bunların dediğim gibi üç tipi var. üç elli yedi Magnum modeli ülkemize gelen Selio Bellot marka mühimmatlar tarafından tam çalıştırmıyor maalesef bu silah. Merminin basıncı bu üst sürgü kapağını geriye itmeye yetmiyor. Sonuna kadar ittiremediği için de yeni mermiyi alamıyor. O yüzden Selio Bellot marka olanlarda benim denk geldiğim, tecrübe edindiğim silah arada yeni fişeği alamayabiliyor. Remington falan şeylerde biraz daha onların barut basıncı yüksek olduğu için onları çalıştırıyor. Bu silahlara, e, İsrail'de dipçik falan da takıyorlar. Dipçikli halde tabii ki, e, gövde sabit kaldığından dolayı basıncı tam karşılıyor. Daha sağlıklı çalışıyor silahlar. kırk dördü de çalışır ama ellisi sorunsuz olarak çalışıyor. Özellikle yeni yapılan Amerikan versiyonları, onlar da zaten Made in U S A yazıyor üst Picatinny raylı şeyinden. Türkiye'de birkaç tane var. Onlar gayet sağlıklı, gümbür gümbür çalışıyor arkadaşlar. Silahın bahsedebileceğim özelliklerinden zaten Birçok arkadaşımız işte anlatmıştır. Kunduz kuyruğu şöyle, kırlangıç gez arpacığı vesaire. Ben bunlara çok girmek istemiyorum. Bir de silahla bir atış yapalım. Onu izleyelim bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi atışa geçelim arkadaşlar. Şöyle silahımızı göstereyim. Aklıma gelmişken mermilerini de şöyle az önce anlatırken göstermedik. üç elli yedi Magnum. Bu bir de elimde kırk dört şu anda yok. Ancak bir de elli kalibresini göstereyim size. Şöyle. Makine kimyada da şu anda bitti. Ancak elimde benim bolca var. Bu silaha sahip olan arkadaşlar Hornady marka. Hem istikakını bizden alabilirler hem de kendi silahlarıyla atış yapabilirler. Şöyle bir on metreden birkaç tane atalım. Evet, dediğim gibi silah şu anda da biraz yağsız. Ve atışta yumuşak tuttuğum için tam kendisini kuramıyor arkadaşlar. Bunun gezi de biraz kaymış. Biraz solda topladı. Şu solda toplamasının sebebi gez biraz kaymış arkadaşlar. Taşındığı için. Onu düzeltiriz, ayarını yaparız. Birkaç tane slow motion çekelim mi? Şöyle içeride seri atalım bakalım. Durdur videoyu.
Evet arkadaşlar, seri atışta silahımızı da biraz yağladık bu arada. Şöyle güvenli şarjörümüze çıkaralım. Bu keyfi, bu zevki yaşamak isteyen arkadaşlar için tabii ki de alınabilir. Türkiye'de çok fazla yok. Kendini özel hissetmek isteyen, bu tarz silahlardan hoşlanan, silah koleksiyonu yapmak isteyen, yarın öbür gün evlatlarına güzel bir koleksiyon bırakmak isteyenler için de tabii ki tercih sebebi olabilir. Ben gayet keyif aldım atıştan. Sizlere de tavsiye ediyorum açıkçası. Yani en azından böyle bir silah merakı olanlar böyle bir silah bence mutlaka görmeliler yani. Bambaşka. Hani şu anlatılmaz yaşanır diyorlar ya. Hakikaten öyle. Biz de silahımızın bakımını, temizliğini yine yapacağız. Şu bugün atışta fark ettim. Gez ayarını da yapacağız ve kendisine teslim edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Söylemek istediğim bu kadar. Sizin de söyleyeceğiniz şeyler varsa eklememizi istediğiniz onları da yoruma yazabilirsiniz. Bize de Instagram hesabımızdan ve Poligon'da iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.